Merhaba sevgili dinleyenler. Amerika Günleri Podcast'ın bu bölümünde dealer yani otogaleriden araç satın almak üzerine konuşacağız. Diyelim ki yeni bir araba almaya karar verdiniz. Dealer yani otogalerilerden araba almak istiyorsunuz. İki tür dealer yani otogaleri seçeneğiniz var Amerika'da. Birincisi ünlü otomobil firmalarının yerel temsilcilikleri, yerel bayilikleri. İkincisi de daha çok ikinci el araç satan ve şahıslara ait olan otogaleriler. Bu aslında yapı olarak, sistem olarak Türkiye'deki sisteme benziyor diyebiliriz. Biz daha çok birinci kategorideki otogalerilerden araç satın almayı ele alacağız. Araç satın alma süresinin prosedürleri ve başınıza ne gibi hadiseler gelebileceğini biraz detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Öncelikle otogaleri deyince Amerika'da özellikle highway dediğimiz otoyolların üzerinde genellikle şehir içi highway'lerde Toyota'nın, Honda, Mazda, Kia, Ford, hani bunu daha fazla arttırabilirsiniz. Bayilerini görmek mümkün ve bayilerin parking lotlarında yani araçları park ettikleri yerde çok fazla sayıda araç, özellikle yeni araç, çoğu zaman da kullanılmış da olsa certified dedikleri yani bakımları yapılmış araçlar satın almanız mümkün. Öncelikle galeriye gittiğinizde daha öncesinde herhangi bir plan yapmadıysanız, böyle çat kapı galeriye gittiyseniz genellikle sizi bir satış yetkilisiyle tanıştırırlar. Ardından istediğiniz, arzu ettiğiniz araç tiplerini şöyle bir genel anlamda yokladıktan sonra seçenekleri daha az birkaç ihtimale indirirsiniz ve ardından almayı düşündüğünüz aracın modelini belirledikten sonra test drive dedikleri yani test sürüşü yapabilme şansına sahip olursunuz genelde. Bu tabi satış temsilcisinin müsaitliğiyle doğru orantılı olarak gerçekleşebilir. Ardından modelde karar kıldıktan sonra pazarlık süreci başlar. Benim burada tavsiyem pazarlık yapmadan kesinlikle araba satın almayın. Sizinle pazarlığa oturan satış yetkilisi her defasında bir üst düzey görevliye danışıp yeni rakamlarla yanınıza dönebilir. Sizin bu pazarlığı sürdürmeniz, yani son noktaya gelene kadar devam ettirmeniz sizin lehinize olacaktır. Ne kadar down payment yani ön ödeme yapacağınız, taksitlerin hangi aralıkta olacağı, kaç yıla yayılacağı hep bu pazarlıkta önemli bir rol oynar. Hemen o anda karar vermek zorunda da değilsiniz. İsterseniz aynı markanın civardaki farklı bayilerine gidip aynı model araç için verdikleri fiyatları karşılaştırabilirsiniz. Bazen verdikleri özellikler, araçla beraber gelen bir takım paketler, seçenekler de birebir aynı olmadığı için karar vermekte zorlanabilirsiniz.
Taksitle alıyorsanız kredi geçmişiniz tabii çok büyük bir öneme sahip oluyor burada. Kimi zaman sıfır taksitle araç satın alma imkanları olabiliyor. Bunun yanında farklı otogaleriler farklı avantajlar sunarak öne geçmeye çalışıyor. Az önce bahsettiğim kıyas noktasında işte burada siz daha çok neye önem veriyorsanız o biraz öne çıkıyor. Örneğin bir otobayisi sizin için 2 yıl boyunca ücretsiz yağ değişimi önerebilir. Roadside assistance dedikleri acil durumlarda arayıp yardım edebileceğiniz bir hizmet. Bundan söz edebilirler. Onun dışında bazı yerlerde belli süreler zarfında ücretsiz araba yıkama gibi bir takım kolaylıklar, fırsatlar, imkanlar sunabilirler. Bunlar da dediğim gibi siz daha çok neye önem veriyorsunuz? Bu burada büyük bir önem, rol taşıyor. Son dönemde özellikle Covid sürecinde insanların ödeme zorlukları çektiğini de dikkate alarak biraz da cazip olsun diye 3 ay taksit geciktirme imkanları da sunuluyor. Bu da ayrı bir güzellik olarak karşımıza çıktı şu dönemde. Diyelim ki bir rakamda anlaştınız. Asıl işlemler bundan sonra başlıyor. Aracı üzerinize almanız lazım bir kere. Bu noktada otogaleriler işlem gideri adı altında bir masraf üstleniyorlar. Bunu sizden tahsil ediyorlar ama sizin DMV dediğimiz Motorlu Taşıtlar İdaresi ile herhangi bir şekilde muhatap olmanızı burada önüne geçiyor, işinizi kolaylaştırıyor. Böylelikle oraya gidip sıraya girme zahmetinden kurtuluyorsunuz. Bir yandan araç sigorta işlemleri başlatılıyor. Bu eğer hala hazırda aracınız varsa veya sigortanız varsa aynı firmayı arayarak araç ekletme şeklinde. Eğer yoksa yeni bir firmayla karar vererek hemen o esnada hızlı bir şekilde aracın sigorta işlemlerini yaptırırsanız aynı gün içerisinde aracınızı alıp eve gitme şansına sahip olabilirsiniz ki işlemleri uzaktan online bir şekilde hallettikleri için plakanızı bile takarak o gün size eve yollayabiliyorlar. Böyle bir güzelliği oluyor. Son aşamada ise son rakamları artık en son finalize etme, yani sonlandırma aşamasında bir finans görevlisiyle oturup ödeme anlaşmasını imzalıyorsunuz. Burada size bir takım seçenekler sunuyorlar. Özellikle aracın bakım sürecini uzatan bir takım imkanlar, seçenekler veya fırsatlar sunuyorlar. Benim yaptığım araştırmalarda kimi yerlerde alacağınız aracın markasına bağlı olarak diyelim ki Honda veya Toyota gibi Japon arabalarını satın alıyorsanız genellikle bu araçlar çok fazla bakım gerektirmiyor. Bu her 3 ayda bir veya 6 ayda bir yağ değişimi denen bir hadise var. Belli aralıklarla veya araç üreticisinin tavsiye ettiği 5000 milde, 10.000 milde, 15.000 milde yapılması gereken bakımları düzenli bir şekilde yaptırdığınız zaman aracın çok fazla arıza çıkarmadığı söyleniyor, biliniyor. Bu anlamda aracın kendi masraflarını kendinizin karşılayacağını seçebilirsiniz. Taksitlerinizin daha az olması gibi bir seçenek ortaya çıkar. Bunun dışında aracın 2 yıl, genellikle 3 yıl gibi bir bakım paketi size ücretsiz olarak veriyorlar.
Bunu arttırmanızı 5 seneye 10 seneye çıkarmanız mümkün. Bunu da yine tercih edebilirsiniz. Aylık belli bir rakam karşılığında aracın önümüzdeki 10 yıllık bütün muayenelerini, bakımlarını şimdiden ödüyorsunuz. Benim yaptığım araştırmada internet üzerinden şöyle bir avantaj olabilir diyor. İleride bu bakım maliyetlerinin artacağını düşünürseniz şimdiden şu anki fiyat üzerinden anlaşarak bir 10 senelik bakım maliyetini aylık taksitlere bölerek düzenli bir masrafla, yani ansızın karşınıza böyle çok ciddi bir rakam çıkmasındansa bunu aylara bölerek, yıllara dağıtarak peyderpey ödemenin avantajı olduğunu söyleyen bazı web siteleri var. Böylece otogaleriler yalnızca arabayı satmakla kalmıyorlar. Aynı zamanda onlarca yıl sürecek bir bakım sürecinde de sizi kendilerine bağlamış oluyorlar böylelikle. Kafam rahat olsun, önümüzdeki 10 sene boyunca aracın bakımı hem rutin aralıklarla yapılsın hem de ekstra masraf çıkarmasın diyorsanız böyle bir bakım hizmetini siz de tercih edebilirsiniz. Araç satın almadan önce eşe dosta danışmak, varsa YouTube videolarını izlemek, fiyat ve özellik kıyaslaması yapmak, yani dersinize iyi çalışmanız sizin yararınıza olacaktır. Ben kendi tecrübemden söz edecek olursam kısa bir şekilde Amerika'da 3 kez bu dealer dediğimiz galerilerden araç alma fırsatım oldu. Son 2 aracı satın alırken %0 faiz imkanını elde ettik. Bu ne oluyor? Araca yani verdiğiniz fiyat, başlangıçta anlaştığınız fiyat taksite dahi böldürseniz değişmiyor. O fiyatı ödüyorsunuz. Genelde sıfır faiz çok denk gelen bir fırsat olmayabiliyor. Özellikle araçların çok satıldığı dönemlerde sıfır faiz olmayabiliyor. Fakat şu dönemde Covid sürecinde insanların biraz maddi olarak zora girdiği ve aynı zamanda hükümetin verdiği yardımlardan bir şekilde kendilerine maddi olarak bir dönüşüm elde etme amacıyla pek çok araba firması %0 faizli 3 ay taksit geciktirmeli kampanyalar düzenlemiş oldu. Biz de bu fırsattan yararlanmayı düşündük. Araç satın almadan önce iyi bir şekilde araştırma yapma, insanlara sorma, varsa benzer araç kullanan şahıslardan aracın performansı ile ilgili bilgi alma, bunlar da karar verme sürecinde çok ciddi bir etken. Özellikle benim daha önce kafamda olan bir aracı bu sayede ben vazgeçmiş oldum. İnsanlara sorarak, onların tecrübelerini dinleyerek, YouTube videoları izleyerek, gerçekten yani bahsettiğim şekilde araçlar arasında kıyaslama yaparak, bu rakamlar üzerinde oynayarak bütçeye ve kendi isteklerinize, taleplerinize en uygun aracı böylelikle tespit etmeniz mümkün. Evet, kısaca Amerika'da dealer yani otogaleriden araç satın almayı böylelikle özetlemiş oldum.